Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain amin. Değerli hazirun, hoş geldiniz. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları ve ibadet-ü taatleri en güzel surette kabul eylesin inşallah. Cenab-ı Hak ibadetimize ve masivaya ihtiyacı olmadığı halde niye bizden ısrarla oruç tutun, namaz kılın, zekat verin, hacca gidin? Yani bu ibadetleri zatının ihtiyacı yok ama ısrarı Kur'an'da defaatle 100 yerde namaz geçiyor. 100 yerde. 100 küsür yerde. Şimdi bu kadar ısrarla bizden niçin ibadet yapmamızı istiyor? Belli ki kulunu ahseni takvimde intizam ile yarattı, aynı insicam ile cennete de girmesini istiyor. Çünkü biz cennete göre dizayn edildik. Cennete göre programlandık. Şimdi komutan askerleri dizer. Tam intizam ile dizilir o askerler. Boy sırasına göre. Ne yapılır? Altışarlı sıradan 100 kişi, 600 kişi dizilir. Uygun adım, marş der. Peki 50 dakika sonra veya 5 dakika sonra aynı intizam onlarda var mı? Yok, mümkün değil. Biri o yanı, biri bu yanı, birisi ayağını geç atar, birisi kolunu çeker, birisinin yakası açılır. Ama Cenab-ı Hak ilk yarattığı anda bütün gezegenlere ve sisteme arş demiş, daha bir tanesi bir saniye vazifesinden şaşmamış. Bunlar cansız olan taşlar. Peki ahseni takvimde yarattım diyor insanı. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahseni takvim. Ben insana itibar ettim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِ Adem. Ben Adem oğlunu mükerrem şerefli yarattım. Ve izgâle lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Ve izgâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Yeryüzüne bizi halife olarak yarattı, koydu. Bütün mahlukatın üstünde biz bir makam verdi. Şimdi bu makam ile giren bir insanın da aynı şekilde devam edip cennete girmesini arzu ediyor. İntizam var, insicam istiyor. Bundan dolayı intizamımızın bozulmaması için bize namazı emretmiş.
Yani demek ki hislerimizi, amellerimizi, fiillerimizi zaptu rapt altına, intizam altına alan ibadettir. Peki bu akşam namazını bizden niye istiyor? Akşam namazından gaye ne? Şimdi oradan bir iki cümle okuyup beraber devam edelim. Mağrib vaktindeki, mağrib batma yeri, batma zamanı demek. Yani güneşe göre namazlar adlandırıldıkları için, yani güneşin batma zamanı ise hem kışın başlamasında yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi içinde gurub etmesinin zamanını andırır. Yani akşam namazı aynen güz vaktinde dünyanın kışa girme hazırlığı, fırtınanın tam kopmaya başladığı o kışın tam ağzı, kışın girme anını hatırlatır. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimanı içinde ayrılıp, aynı zamanda bu kıldığımız akşam namazıyla Ya Rabbi dünyayı böyle bir karanlığa gömdün ya, karanlığa gark ettin ya, daha artık o bizim ehlimiz olan, hani Peygamber Efendimiz hadiste öyle buyuruyor, geçen dersimizde beraber müzakere etmiştik. İrhamu ehlel arz, yeryüzündeki ailenize merhamet edin. Taşlar, deniz, ağaçlar, hayvanlar, bütün bizim ailemiz. O nasıl ki evdeki ailemizden ayrılacağız, aynen öyle de bu ömür bitince dünya ailesinden ayrılacağız. Bir karanlığa, kabre gireceğiz. Orada bize bir nur lazım. İşte o nur namazdır. Hususan kabri aydınlatacak akşam namazıdır. Evet, hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır. Aynı zamanda akşam namazı vakti de değerli hazirun, dikkat buyurun, sadece farzı önde olan namaz hangi namaz? Akşam namazı. Niye? Çünkü büyükler ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden aldıkları dersle kıyametin akşam namazı vakti kopacağını haber vermişler. Dolayısıyla mümin ne yapıyor? Hemen akşam namazını kılıyor.
Hele bizim memlekette şöyle derler. Akşam namazı atın kuyruğunu sallaması kadar kısa bir zamanda geçer. Yani öyle bir teşbih yapıyorlar. Yani at kuyruğunu kaç saniyede sallar? İki. Yani o kadar kısa bir zaman akşamın vakti dardır. Hemen onu eda etmek lazım. Niye? Belki yani bir dakika sonra bilemiyoruz kıyamet kopacak. Rabbimizin huzuruna namazımızı kılmış bir şekilde gidelim. İşte akşam namazı onun için aceleyle kılınır. İşte o zamanı ne yapıyor? Hatırlatıyor. Ve zevalde gurur eden mahbuplara karşı perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir vakittir. Yani ey insanlar, sizler milleti İbrahim'densiniz. Hac suresinin en sonuncu ayeti var ya, 78. ayeti celilesi olacak. Nahl, İsra, Meryem, Enbiya, Hac. En sonuncu ayeti celilesinde Cenab-ı Hak buyuruyor. Ve cahidu fillahi hakka cihadihi. Ey müminler, ey Müslümanlar, Allah'ın yolunda hakikaten mücadele edin. Yani Allah yolunda cehd edin, gayret edin. Niye? Hüveçtebakum. Çünkü ben sizi seçtim. Arkadaşlar, insan olmak için kimse para ödemedi. Taş olabilirdik, hayvan olabilirdik, arı olabilirdik, sinek olabilirdik. Yani ismini böyle ikrah ile söylediğimiz mahlukattan olabilirdik. Cenab-ı Hakk'a hiçbir bedel ödemedik. Bize verdiği bütün nimetler mahzadır, saf nimettir. Bunun için ibadet yaparak onların sonradan bedellerini ödüyoruz. Yoksa haşa ibadet yaptık da ya Rabbi ben cenneti kazandım artık bir cennette verirsin değil. Onu ne yapacak Cenab-ı Hak? Fazlından ve lütfundan inşallah verecek. İnşallah. Peki, hüveçtebakum, sizi seçtim ve devam ediyor. Hüveçtebakum ve ma ceale aleykum fi'd-dini min harac. Size bir din verdim, o dinde size hiçbir zorluk kılmadım. Din de borç ödeme yöntemi demektir. Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzun borcunu ödüyoruz değerli kardeşlerim. Size verdiğim İslam dininde hiçbir zorluk yok ki. Dolayısıyla yani namaza, oruca, başka ibadetlere zor diyesiniz de geriye doğru asılasınız. Onun için diyor bu dinde size zorluk yok. Ve devam ediyor. Min haraç millete ebikum İbrahim. Siz babanız İbrahim'in milletisiniz. Babanız İbrahim'in dinindensiniz. Şimdi kimin milletindensiniz eskiden sorarlardı. Biz ne diyorduk?
Hazreti İbrahim'in milletindeniz. Bizim babamız Hazreti İbrahim. Şimdi bir evlat babasına benzemek, babası gibi olmak, babasını takip etmek, babasıyla iftihar etmek bir evlada yakışır değil mi? Öyle de yapar değil mi? Aynen öyle de bizim babamız Hazreti İbrahim neredeyse tamamı putperest olan kavmine bu akşam namazını ihtar ediyor. Zaten ders oradan açıldı. Ne diyor Hazreti İbrahim? Güneşi gösteriyor, ayı gösteriyor, yıldızları gösteriyor. Ondan sonra da diyor ki la uhibbul afilin. Ben öyle birine aşık olmam lazım, sevmem lazım ki onun batmaması lazım. Güneş, ay, yıldızlar benim ilahım olamaz. O zaman benim ilahım batmayan, zail olmayan, zeval bulmayan bir zat olması lazım diye Allah'a ne yapıyor? Ümmetine ders veriyor. İşte arkadaşlar akşam vakti de ne yapıyor? Mümin hasbunallahu ve ni'mel vekil ayeti kerimesini kainata bakarak nefsinde okuyup tefsir ediyor. Ya Rabbi ben seni seçiyorum, seni vekil tayin ediyorum. Sen bana yetersin, sen ne güzel vekilsin. Niye? Çünkü bütün her şey karanlığa gömülmüş. Ya Rabbi manen seninle baş başa kaldım. İşte akşamın karanlığı mümine onu ihtar ediyor. Şimdi mümin akşam namazı oldu. Böyle bir karanlıkta Cenab-ı Hakk'ın huzurunda Allahu Ekber dedi. Kemerbeste-i ubudiyet oldu. İşte böyle bir akşam namazı için böyle bir vakitte, yani bütün şartlar oluştu. Cenab-ı Hakk'ın bütün masnuatı gizlendi. Rabbimizle baş başa kaldık. Fıtraten bir cemale bakiye, fıtraten yani güzel ve güzelliği devamlı olan bir cemale bakiye, ayine-i müştak olan ruhu beşer, insanın ruhu öyle bir güzele, bir sevgiliye mazhar olmak, muhatap olmak ister. Şu azim işleri yapan ve bu cesim alemleri çeviren, tebdil eden kadimi lemyezel ve baki la yezalin arş-ı azametine yüzünü çevirip, bu fanilerin üstünde Allahu Ekber deyip, yani öyle bir Allah'ın huzuruna Allahu Ekber diyerek ne yapar? Mümin yönelir. Değerli kardeşlerim, Allahu Ekber derken elimizi ne yapıyoruz? Elimizi arkaya doğru Arkaya doğru atıyoruz. Ya Rabbi, ben elimin üstünde tuttuğum, el üstünde tuttuğum ne kadar değerli varlık varsa hepsini ben dışarıya atıyorum. Ben yani onları geriye atıyorum. Ben senin huzuruna geliyorum diye ne yapıyoruz? Hem de böyle, böyle buradan değil de böyle Allahu Ekber diyoruz değil mi? Dışarı atarak Cenab-ı Hakk'ın en büyük olduğunu, ibadet edilmeye layık olduğunu, yani bizim hafsalamızın, yani kuvve-i dimağiyemizin, aklımızın haricinde azameti kibriyasını en güzel şekilde tefsir eden kelime, onun ünvanı Allahu Ekber'dir. Allahu Ekber deyip Allah'ın huzuruna duruyoruz. Ondan sonra Elhamdülillah diyoruz değil mi? Allahu Ekber deyip Cenab-ı Hakk'ın huzuruna el bağlıyoruz. Ellerimizi kavuşturuyoruz. Bu neyin işareti değerli kardeşlerim? Yani insan hürmet ettiği bir kişinin önünde el bağlar değil mi? Bir asker komutanının önünde emredersiniz komutanım. Evlat babasının önünde tabii ki babacığım. Yani böyle elleri sallayarak arkaya atarak saygı ifadesi olmaz değil mi? Ondan dolayı ne yapıyor? Kul Rabbinin huzurunda saygının birinci merhalesi olan, birinci konağı olan, birinci adımı olan ne yapıyor? Ellerini bağlıyor. Ve Rabbine hitap ediyor. Efendimiz hadisi kutsi'de buyuruyor ki, yani Rabbimizden alarak, ben Fatiha'yı üçe böldüm. Kulumla aramızda üçe böldük. İlk üçünde birinde o bana hitap ediyor. Ortasında birbirimizle konuşuyoruz. Sonunda da benden istiyor. Yani birincisi kula ait, ortası ikimizin ortak, son kısmı ise Fatiha-i Şerif'in bana ait diyor. Şimdi Seb'ül Mesani olan, yani o 7 ayetten müteşekkil olan bir rivayette Kur'an-ı Kerim'in hulasası olan Fatiha-i Şerife ile kul Rabbinin huzuruna çıkıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ya Rab, sen bütün alemleri terbiye ediyorsun. Beni de en güzel şekilde terbiye et. Cennetten geldim. Cennete ehil bir şekilde cennete ulaşmayı bana nasip et diye ne yapıyor? Kul Rabbinden istiyor en başta. Çünkü sen bütün alemleri terbiye ediyorsun. Errahmanirrahim. Ya Rab, çünkü sen gaibane, bak ilk önce ne yapıyor? Görmeden hitap ediyor Cenab-ı Hakk'a.
Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Ya Rabbi sen çok merhametlisin. Rahmanurrahimsin. Maliki yevmiddin. Bize bu emrettiğin dinin muhasebesinin görüleceği bir günün de sahibisin ya Rabbi. Ondan sonra geliyor kul ile Rabbinin ortak olduğu bizzat hitap ettiği yere. Ya Rabbi görüyorsun İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Ben ancak sana ibadet ediyor, senden yardım diliyorum. İhdina sıratel mustakim. Burası ise dua makamına geçiyor. Burası da Rabbimizin kula vereceği kısım. Orada ne diyoruz? Ya Rabbi bizi en doğru yola, en kıvamlı yola, en yani sıratel mustakim istikametli yola, yani yolun en kıvamına beni, bizleri hidayet eyle diyoruz. Bakın çok mühim. İhdina sıratel mustakim aslında takdiri kelam etine sıratel mustakim. Rabbena atina fid dünya diyoruz ya, ya Rabbi bize dünyada ahirette güzellik ver. Normalde atina sıratel mustakim olması lazım. Ya Rabbi bize dost doğru yolu ver. Ama orada ihdina diyoruz. Niye? Çünkü ya Rabbi bize dost doğru yolu biz hak edemiyoruz, bulamıyoruz. Bize o güzel yolu hidayet eyle, hediye et diye ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak'tan istiyoruz. İhdina sıratel mustakim, sıratel lezine en'amte aleyhim. Ya Rabbi bak daha öncekilere verdin. 124 bin peygambere, 124 milyon asfiyaya, evliyaya verdin. Biz bunu gördük ya Rabbi. Biz bunu istiyoruz diye ne yapıyoruz? Orada sanki en'amte, sen verdin ya diyoruz. İşte oradan işaretle Rabbimizden nimet verdiklerinin yolunu istiyoruz. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Seni kızdıran, gadabına dokunan ve sapan kişilerin yoluna değil ya Rabbi, bizi nimet verdiklerinin yoluna ilet diye Cenab-ı Hakk'a hitap ediyoruz. Ondan sonra bir ayet zamm-ı sure okuyup ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? Direkt rüküya gidiyoruz. Rüküya gitmek böyle saygının bir ileri merhalesi. Bakın, insan daha ziyade saygı gösterdiği, hürmet ettiği kişinin ne yapar? Önünde eğilir. Ya Rabbi sen saygıya daha layıksın deyip ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'ın huzurunda eğiliyoruz. Ondan sonra ya Rabbi ben bu ibadetleri yapıyorum ama Semi'allahu limen hamide. Ya Rabbim Allah kendisine Hamd eden, övenleri, hamd edenleri işitir. Semi'a, semi'a. Allah işitti, işitti yani, işitir. Orada geniş zaman manası var. Mazi ile zikrediliyor ama arkadaşlar biz de ne diyoruz manen? Ya Rabbi sen sana hamd edenleri işitirsin ya. Rabbena ve lekel hamd. Ya Rabbi Allahümme Rabbena ve lekel hamd veyahut. Ya Rabbi biz de ancak sana hamd ediyoruz. Ondan sonra tekrar Cenab-ı Hakk'a o saygıya, hürmete, tazime daha ziyade layık olduğu için saygının en münteha, bak birinci merhalesi neydi? El bağlamak. Bir ileri merhalesi eğilmek, saygının ve hürmetin en son merhalesi secdedir. Bunu bilen firavunlar, şeddatlar, nemrutlar, zalimler ne yapmışlar? Hakları olmadığı halde tabilerini kendilerine secde ettirmişler. Eski tarihleri okuyun. O kahhar krallar ne yapmışlar? Halklarını kendilerine secde etmişler. Yani ben saygıyı hak ediyorum, sizi koruyorum manasında. İşte biz de Cenab-ı Hakk'a secde etmekle ya Rabbi kainatın sultanı sensin, sen secdeyi hak ediyorsun. Secde ile ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a saygımızı, hürmetimizi ifade ediyoruz. Ve orada da akrabu ma yekûnul abdu min rabbihi ve huve sacid. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Fekthürhü'd dua. Siz o secdede çok dua edin. Onun için secdede ne yapmak lazım? Yani secdeyi uzatmak lazım. O üç tane diyoruz ya, Sübhane Rabbiyel Azim. Değil mi? Peki azim desen ne olur? Bir kişi Sübhane Rabbiyel Mahsus öyle dedim ki şey olsun, soru çıksın meydana. Şimdi bir adam secdede Sübhane Rabbiyel Azim dedi. Ne olur? Sehiv secdesi ona gerekmez. Niye? Çünkü söylemek sünnet. İcabında sen o secdede 700 tane Sübhane Rabbiyel Ala de diyebiliyorsan veyahut bir tane de ama ekalli sünnet olan Efendimiz 3 tane yapmış. Hatta hadis kitaplarında Efendimiz secdede sadece onları dememiş. Ya mukallibel kulub sabbit kalbi ala dinik. Ya Rabbi, ey kalpleri halden hale çeviren, benim kalbimi dininde sabit kıl. Ondan sonra başka sair dualar yapmış. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki bazen öyle teheccüde secdeye giderdi ki ben zannederdim ki teslimi ruh etti.
Süleyman Hocam, secdeyi uzatmak için ayet olan dualarda mı sadece dua etmek lazım?
Şöyle arkadaşlar, iyi ki sordunuz. Secdede ayet okumak yasaktır.
Ha.
Nuhitu en ekra'ul Kur'ane saciden ve raki'en. Bana rükuda ve secdede dua ayet okumak yasaklandı. Ben yasak edildim, men edildim. Niye? İnşallah bununla bitirelim. Yoksa ders çok uzar. İnşallah ikramlar gelecek. Arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın zatından sonra en itibar ettiği şey Hazreti Kur'an'dır. En itibar ettiği insan bu Kur'an'a muhatap olan, bunun yükünün altına girendir. Yani Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam ve siz kardeşlerim buraya geldiniz. Yani bu Kur'an yükünün, burada bir Kur'an davası anlatılıyor değil mi? Benim de bu çorbada bir tuzum olsun diye gayret eden, malıyla, canıyla, nefsiyle, her şeyiyle herkesten Allah razı olsun. Onu Allah daha çok sever. Çünkü eşrafu ümmeti, ümmetimin en şereflileri hameletül Kur'an. Kur'an'ın hammalı olan yükünün altına girendir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Şimdi Kur'an öyle bir şerefli, bak varlık değil. Kur'an mahluk değil arkadaşlar. Kur'an'a mahluk demek günahtır. Mesuliyeti icap eder. Cenab-ı Hakk'ın şuunatıdır. Yani adeta kabiliyetidir. Çaylara koyabilirsiniz. Bana sizin kulaklarınız lazım arkadaşlar. Yani çay da içebilirsiniz. Kulak verin yeter. Güzel. Onun için arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim öyle değerli ki onu temiz ağızla okuyun diyor. Şeytana sığınarak okuyun. Ve izâ qara'tel Kur'âne festeiz billah. Okuyacağınız zaman Kur'an, şeytandan Allah'a sığının. Besmele çekin. Abdest alın. La yemessuhu. Bakın ilk başta yazıyor ayeti kerime. La yemessuhu illel mutahharun. Ona temiz olanlardan hariç dokunmayın. Onun için onu diyor minberlerde okuyun, minarelerde okuyun, temiz yerlerde okuyun. Ağzını aşağıya secdeye indirdin mi aşağıya iniyor, orada yasak. Yani buradaki nükteyi bilmem kardeşlerim. Açık da ben anlatabildim mi? Yani secde ederken ağız aşağı geliyor ya. Ondan dolayı diyor ki Kur'an'ın makamı yukarıdadır. Böyle yüksek bir makamda okunması lazım. Kur'an-ı Kerim aşağıya indirilemez. Edeben ne yapılmıştır? Kur'an-ı Kerim böyle bu göğüsten yukarıya tutulmuştur. O da arkadaşlar bu lafzı kağıt üzerine yazılmış olanı. Esas Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın bir lafzı kelamı var, bir de nefsi kelamı var. Nefsi kelamı Hazreti Kur'an'dır.
Bu lafızlarda yazılı olan mana ve lafzın muhtevasının birleşmesine biz ne diyoruz? Kur'an diyoruz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'inden ayetleri secdede okumak ne yapılmış? Hadis-i şerifle yasak edilmiş.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Secdede dua nasıl olmalı peki? Yani farz namazlarda mı dua edebiliriz? Nafile namazlarda mı dua edebiliriz? Dua olarak da ne okuyacağız? Bir de bunu soracağım.
Tabi yani kardeşimiz belki ses gelmiyor. Soruyor ki ben secdede nasıl dua edeceğim? Madem ayet okuyamıyoruz.
Hocam ilave soru, Türkçe de edebilir miyiz?
Türkçe düşünüyorsun. Arapça zaten edemezsin. Eğer Arapça etmeye kalksan hiç dua yapamazsın.
Hayır, Arapça kalıplaşmış dualar var ya hocam.
Yani tabii ki, tabii. Arkadaşlar secdede yani kalbimiz serbest. Dilimiz Sübhane Rabbiyel Ala derken kalben Cenab-ı Hak'tan istediğinizi isteyin. Sınırsız bu. Dolayısıyla hangi duayı yapayım, nasıl duayı yapayım, neyi söyleyeyim? Şer-i şerifin, şeriat dahilinde olan, Cenab-ı Hakk'ın helal dairesinde takdir ettikleri her şeyi secdede isteyebiliriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ben bir tane duasını söyledim. Ya müzeyyinel kulub, zeyyin kalbi, yani mesela bunu da böyle Arabi ibareyle ezberleyip söyleyebilirsiniz. Ya Rabbi, ey kalpleri nuruyla zinetlendiren Rabbim, zeyyin kalbi bil iman vel Kur'an. İman ve Kur'an ile kalbimi zinetlendir, süsle diye. Yani kul secdede Rabbine istediği kadar dua edebilir. Bunda serbest. Yani ama bir de şöyle bir şey, namazda bütün rükün birbirine denk olması lazım. Bu binaya girerken bir araba görüyorsunuz değil mi? Tekerlekleri çok abartılmış. Gördünüz mü? Yani o fabrikasyon değil. Eğer secdeyi çok uzatır da kıyamı uzatmazsak o araba gibi oluruz. Böyle yani ne olması lazım? Mesela düşünün ki bir adam 25 bin lira verdi, takım elbise aldı. Ama altına spor ayakkabısı giyiniyor. Yakışır mı? Yakışmaz. Veya dünyanın en pahalı ceketini aldı, giyiniyor Remzi abi. Ama pijama alttan giyiniyor. Bak gülünç oldu. Bak hepiniz gülüyorsunuz. Veya çok güzel bir kumaş pantolon giydi ama beyaz atletle dolaşıyor. Olmadı o da. Yani bir takım olması lazım. Takım. Rükûsuyla, kıyamıyla, secdesiyle. Hepsi yani secdeyi sen 17 dakika yaptın da kıyamda sadece kul huvallahu'nu okudun, olmaz. Yani ne olması lazım? Ekip olması lazım. Tam takım olması lazım. Cenab-ı Hak Hakiki manada namazlarını idrak eden, ifa eden, ika eden, kıvamında kılan kullarından bizleri eylesin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.